Üniversite sınavlarında katsayı farkı uygulaması kaldırıldı. Başörtüsü yasağı kalktı, okullara ve devlet kurumlarına kılık kıyafet serbestisi getirildi. Bu çağ dışı yasak nedeniyle işinden ve eğitiminden olanlara hakları geri verildi. Tüm bunlar yirmi iki yıllık AK Parti iktidarları döneminde gerçekleşti. AK Parti her alanda olduğu gibi demokrasi ve insan hakları alanlarında da birçok reforma imza attı. Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi üçüncü yaşını kutluyor. Geride kalan yirmi iki yıllık karne ise başarılarla dolu. yirmi iki yılda her alanda sayısız reforma imza atıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kritik anlarda önemli kararlar imzalayarak reformlara reformlar ekledi. En önemli reformlardan biri eğitim alanında yapıldı. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin ürünü olan üniversite sınavlarında katsayı farkı uygulaması kaldırıldı. Bu reformla tüm öğrencilerin eğitime eşit şartlarda erişebilmesi sağlandı. İkna odaları, üniversitelerde ve kamu kurumlarında yaşanan mağduriyetler, tüm bunlar çözüm bekleyen en önemli sorunlardı. Başörtüsü yasağı AK Parti döneminde kaldırıldı. Okullara ve devlet kurumlarına kılık kıyafet serbestisi getirildi. Bu çağ dışı yasak nedeniyle işinden ve eğitiminden olanlara hakları geri verildi. Meclis sıralarında ilk kez başörtülü milletvekilleri yer almaya başladı. Etnik kimliklere dönük politikalarda iyileştirmelere gidildi. Alevi ve Bektaşilerle Roman vatandaşlara yönelik birçok düzenleme gerçekleştirildi. Gayrimüslimler ve azınlıklara hakları iade edildi. Türkçe dışındaki dil ve lehçelerde eğitimin ve kültürel faaliyetlerin önü yine AK Parti döneminde açıldı. Türkiye'nin kamu yayıncısı T R T'de Kürtçe yayın yapan kanal yayın hayatına başladı. Yargı alanında yapılan reformlar da hayatı kolaylaştıran adımlar oldu. Devlet güvenlik mahkemeleri ve özel yetkili mahkemeler kaldırıldı. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı getirildi. Milletvekili seçilme yaşı yirmi beşten on sekize indirildi.